Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni videomla yeniden karşınızdayım. Sizler için oyuncumuz bir güzel kalay bir brancelik koldan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz, beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi arkadaşlar. Benim kadar olsun. Sağlıkla kalın takipte kalın takipten çıkmayı